Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün saç dökülmelerine karşı kullanabileceğiniz çok güzel bir ürün hazırlayacağız birlikte. Ben bunu hamilelikte hiç dökülmeyen saçlarım <laughs> doğum sonrası böyle hani avuç avuç dökülünce o dönemlerdeki araştırmalarım sonucu keşfetmiştim. Şimdi de sizler için çekmek istedim. Aynı zamanda da görümcem yakın zamanda doğum yaptı, bir dört buçuk ay önce kadar. Onun da yine saçları çok fazla dökülmeye başladı. Biraz fazla yapıp bir kısmını da ona vereceğim. Bir kısmını da yine kendim kullanacağım. Malzemelerimiz lavanta ve su. Bu kadar basit. Lavantayı da aktardan alabilirsiniz. Ben aldığım zaman ya yedi buçuk ya on iki T L'ydi yani. Hani tam hatırlamıyorum ama on beş T L'nin altındaydı fiyatı. O yüzden hani uygun fiyatlı da bir ürün. Ulaşımı kolay. Birçok aktarda da vardır. Hadi şimdi birlikte hazırlayalım. Hem hazırlama aşamasını hem uygulama aşamasını birlikte görelim. Evet, şimdi kettle'da su kaynattım. Şöyle bir bardakla iki su bardağı kadar sıcak su koyacağım. Bu normal su bardağından biraz büyük ama hani bir buçuk su bardağından da az, öyle söyleyeyim. Tombul bir su bardağı gibi. Elim yanmasın diye ben bunu da koyuyorum. Evet. Şimdi bunun altını yakıyorum. Kısık bir ateşte. İçerisine bu lavantadan iki tatlı kaşığı koyacağım. Yani bir bardağa bir tatlı kaşığı. Bunu yaklaşık bir beş dakika kısık ateşte kaynatıp demlendireceğim. Mümkün olduğunca altını kısıyorum. beş dakika kaynattıktan sonra bunu biraz demlemeye bırakacağım. Hatta şöyle tam içerisinde göstereyim size nasıl olduğunu. Şöyle. Şu an içine attığım an zaten mutfak çok güzel kokmaya başladı. Kapağını kapatacağım. üç beş dakika kadar kaynattıktan sonra altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Evet, şimdi ocakta altı çok kısık bir şekilde onun dakikasını tuttum. Bir üç dört dakika sonra kapatacağım. Soğuduktan sonraki işlem için işlemleri zaten sırasıyla size göstereceğim. Hani nasıl kullanacağımızı, ne yapacağımızı. İlk işlem bu. Yani hazırlama kısmı bu kadar. Oldukça basit ama sonuçları çok etkili. Yani sizin de saç dökülme probleminiz varsa, saçlarınız çok fazla dökülüyorsa bence kesinlikle deneyin. Ben de etkili oldu. Eminim birçoğunuz da etkili olacaktır. Özellikle doğum yapan annelerin hamilelikte bir tel bile saçlarımız dökülmüyor ama doğumdan sonra bildiğiniz böyle avuç avuç saç dökülüyor. Bu da çok sinir bozucu açıkçası. Ben o dönem böyle hani ya saç kalmayacak kafamda, o kadar çok dökülüyor ki diyordum. Böyle çok moralim bozuluyordu.
Ee, belli bir süre çok fazla döküldü. Sonra bunu denemeye başladım. Ondan sonra gerçekten etkisini gördüm. Bayağı azalttı saç dökülmelerimi. Böyle ara ara yine yapıyorum. Hem kokusu hoşuma gidiyor, hem uygulaması basit, hem yapımı çok basit olduğu için hazırlayıp böyle ara ara kullanıyorum. Saç parfümü gibi de kullanabilirsiniz. Çünkü lavanta gerçekten çok güzel kokuyor. Eğer alerjiniz yoksa mutlaka deneyin derim. Şimdi bunu hazırlayıp soğuduktan sonra tekrar görüşürüz. Şunu da hatırlatmak istiyorum arada. Lütfen kanalıma abone olun. Hatta bildirimleri açarsanız yeni video yüklediğim zaman haberdar olursunuz. Fikirlerinizi de aşağı yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. O zaman hazırlansın ve soğusun. Tekrar buluşalım. Evet, şimdi bu yaptığım karışım soğudu. Şöyle bir tane fısfısın içerisine süzerek başlıyorum. Şöyle daha sağlıklı olur tutmam. Zaten dökmesem şaşardım. Herhangi bir fısfısın içine koyabilirsiniz. Evet, şu kalanı da süzüp bir şişeye koyacağım. Onu da görümceme vereceğim. Bu şekilde fısfısı kapatıyorum. Şurayı bir sileyim. Anneciğim.
Ama bir şey söyleyecektim.
Bir saniye olun. Şimdi bu şekilde fısfısım hazır. Şimdi uygulamaya geçelim. Evet, şimdi uygulama için balkona çıktım. Mutfakta saçlarımı şey yapmayayım diye. Bütün mutfak, hatta alt kat komple o kadar güzel lavanta kokuyor ki. Yani böyle eve de çok güzel bir koku veriyor. Bazı karışımları hazırlarken böyle kötü bir kokusu olur, rahatsız eder. Hani hiç öyle değil. Böyle oda kokusu gibi bütün ev mis gibi lavanta kokuyor. Saçlarda da aynı şekilde, yani saç parfümü gibi. Şimdi gördüğünüz gibi ben bir fısfısa koydum. Bu benim ısıya karşı koruyucu bir saç ürünüydü. Bittikten sonra ben bu tarz spreyleri atmıyorum. Böyle karışımlarda kullanıyorum. Hiç olmadı iyice şey yapıp çiçeklere bile fıs fıs yapabiliyorum bunlarla. Şimdi saçlarıma şöyle size uygulamayı göstereyim. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Bu ürünü temiz saça uygulamanız gerekiyor. Ben bugün sabah duş almıştım. Yani ıslak saça da olabilir, kuru saça da olabilir. Temiz saç olması önemli. Yani hani duştan sonra böyle hem saçınızda bildiğiniz o hani şu an bu saç parfümleri çok revaçta. Onun gibi diplerine, uçlarına, her yerine uygulayabilirsiniz. Çok güzel kokuyor gerçekten. Böyle ister daha bol sıkın, ister daha az sıkın. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış ama böyle ben bunu mesela bugün sıkıyorum. Akşam yatarken de bazen sıkabiliyorum. Veya gün içinde birkaç kere sıktığım da oluyor. Duş sonrası kesin sıkıyorum. Bazen e, duştan sonra tarama öncesi saçlarıma sıkıyorum. E, hem kokusu çok güzel hem etkisi gerçekten mucize. Ürünü yapar denerseniz mutlaka aşağı yorum olarak bırakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.